Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yiğit Efsaneleri oynuyoruz. Yiğit yazıyor. Böyle okunuyordu herhalde. Ee, oyunun kodu yirmi K likes. Arkadaşlar resimleri de bu. Ve arkadaşlar ben bu oyunun e, acaba şeyini çektim mi, videosunu çektim mi ya, ben unuttum da. Şimdi yirmi K likes, tamam, kod bu. yirmi K likes. yirmi K likes. Bekliyorum. Kod, kodlar nerede? İlk önce bir kodlara bakayım da. yirmi K likes. Nerede şu kodlar? Burada mıydı ya? Nerede? Kodlar nerede? Şurada mı? Yok bu şey. Evet, yeniden doğuş. Şu muydu? Yok, burada şeyler var. Ee, işte böyle şeyler var. Kürek. Ama şu ne ya? Şu ne? Kapanmıyor ki. Oyun ismi şurada da yazıyor arkadaşlar. Burada da yazıyormuş. Şimdi e, kodlar nereden? Dur, burada davet et yeri var. Kodlar nerede yok? Şurayı ben şey, yap şey yapayım. He. Tamamdır. Arkadaşlar bu oyunu bilenler yani bilir. E'ye basınca yani bilgisayardan oynuyorsunuz. E, bilgisayardan oynuyorsanız E'ye basınca böyle zıplıyorsunuz yani. İşte sola bastığınızda da böyle oluyor işte. Bum. Aha. Şimdi hop. Şuradan hemen bir markete gideyim. Marketten arkadaşlar zıplayarak geçemiyorsunuz. Böyle geçilebiliyor. Allah. Ha. Kürekten diğerinde takabiliyor muyum? Ne? He, beş K para istiyormuş arkadaşlar. Tamamdır. Kaleme alırım ben. Hop. Hubalek. Tamamdır. Buraya geldim. Ha şurada. Oy. Hop bam. Para kazandım. Arkadaşlar bu oyunu oynadıysanız yani e, şuradaki adaları biliyorsunuzdur. Buralarda adalar var. Ben e, bir keresinde geçmiştim oraları. Bu arkadaşlar e, buradaki yeri biliyorsunuz. Böyle bir mezar. Ay Allah'ım, bu mezarlıkları biliyorsunuz. Biler, biliyorsanız buradan ışınlanabiliyorsunuz da neden böyle? Dur şuraya ben hemen yürüyeyim de. He. Tamamdır. Ben normalde arkadaşlar ben bu adaları geçmiştim. Neyse şu zombi arkadaşlar burada zombileri yeniyorsunuz. Hemen zombi. Aha şu zombi. Al sana zombi. Arkadaşlar ben bu oyunu aslında oynadığımda askerlerin olduğu yere gelmiştim. Böyle zombi askerler miydi falan filan işte. Hemen şunu da vurdum. İskelet gel buraya. Tamamdır. Şimdi Allah. Şimdi arkadaşlar şuraya hop, Allah çok gittim. Ne oldu, zombi gelemiyor mu? Şimdi arkadaşlar şuraya hop diye atladım. Buradan oraya atlar mıyım? Atlarım değil mi? Yok, atlayamadım. Ben atlayamam ya. Aa. Ayağa kalkamıyorum he. Hop. Hayır hayır. Düşersem elmaslarımı harcamak zorunda kalırım. Aslında e, kalmama gerek yok. Zaten buraya ışınlanırım da. Hop. Hayır hayır hayır, çok gittim. yirmi elmas istiyormuş zaten. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya tekrar takla ata ata. Oy. Hemen şuraya yürüyelim. Şimdi arkadaşlar ben burayı yapmayacağım tabi. Ben diğer yerlere geçmiştim aslında arkadaşlar ya. Hop bam. Şuradan hemen hop. A. Baştan. Arkadaşlar ben e, o zombili yerden diğer diğer haritaya geçeceğim. Videoyu durdurayım ben. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Kurtların yanına. Bayağı bir zordu arkadaşlar ya. Bayağı bir zordu. Şimdi buradan tamam. Buradan oraya atlayabilir miyim ki? Yok, atlayamamdır herhalde. Arkadaşlar buraya kadar gelmem ama bu uzun sürdü ha. Şimdi şuradan oraya atlayabilir miyim ki? Tamam. Şimdi şuradan e, arkadaşlar buradaki yerler böyle, buradan kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Tamamdır. Paranın hepsini harcadım. Şimdi şuradan şuraya. Buraya kadar geldim. Buradan da düşmeyi istemem yani arkadaşlar. Ee, şimdi ben oradan buraya nasıl atlayabilirim? Şu an atlanır mı ki? Tamam. Hadi yes be arkadaşlar. Aslında. Hayır hayır hayır. Gel şuraya. Gel şuraya kurt. Bay bay. Hop. Huba. Hayır, çok gittim. Ya. Oy. Arkadaşlar ölüyordum ya. Al sana bir tokat. Hop. Al sana. Eyvah. Ol. Aha. Şuraya geri döneyim. Allah Allah, kaç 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 kaç. Şu evin üstüne ee, atlarsam güzel olacak da. Hayır. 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 Ölmeyeceğim.
Ee, buraya geldim. Bir daha elmas harcamak istemiyorum. Tamamdır. Ölmedim ya, şanslıyım arkadaşlar ama canımın dolmasını beklemem lazım. Canım dolmuyor ki. Neyse ben de o zamana o zaman diğer adaya gideyim. Hop. Neyse geri dön diyeyim de. Olmaz böyle ya. Şimdi şuradan oradaki mezarlığa boom. Tamamdır. Aa, an, ana adası. Buraya geldiğim için yani. Yo, ana. He şeytan. Şimdi ben neredeydim? Şuradaydım. O zaman buradan devam edeceğim. Ama nasıl devam edeceğim? Arkadaşlar ben buradan devam etmem biraz zor olacak. Eyvah. Oy. Tamamdır. Buradan oraya. Tamam tamam iyiyim. Sıkıntı yok. İşte ya burası. Burada ne yapacağım? Oradan oraya atlar mıyım ki? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi oradan oraya atlamam zor. Şuradan şuraya atlayabilir miyim ki? Deneyeceğim. Hadi. Yok. Olmaz olmaz. Ben şöyle kendime ayağa kalkayım. Şimdi arkadaşlar buradan nereye atlayabilirim? Bir bakalım. Şuradan şuradan mı dolaşacağım? Evet. Oradan dolaşacağım. Hop bam. Arkadaşlar buradan geri gideceğim. Şuraya kadar gideceğim. Ondan sonra buradan devam edeceğim. Hop bam. Güzel bir atlayış yaptım. Heh, arkadaşlar burası sıkıntılı. Hop. Hayır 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 düşme. Tamamdır arkadaşlar. Burada ağaç var. Ağaçtan şöyle bir tutunup. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Buradan risk atmak istemiyorum. Orası şimdi kısa. Oradan oraya atlar mıyım? Yes be. Atladım. Oradan da şuraya atladım mı? Ağaçtan ağaca atlayacağım. Ağaçtan ağa. Ağaçtan ağaca atlıyordum arkadaşlar. Hayır. Ha. Ya olmaz böyle ya. Hemen. Oy. Ters takla. Şimdi yine e, burada da şey. Neyse hemen ormana bir daha.
Tamam. Burası da e, zombilerin olduğu yer. Hop dam. Tamam. Hop. Bam. Tamam. Bu sefer arkadaşlar hızlı gitmeye çalışacağım. Ağacın tam üstüne atlayacağım. Yok atlayamadım ha, neyse. Atlamayayım, bir şey olmasın. Hop. Bam. Hop. Hop. Uy, tamamdır. Güzel atladım. Oradan da tam ş- ne oldu ha? Ah, diğer yok, böyle olmaz ya. Ben şu notları döveyim en azından. Al. Hehe. Sana da al. Alın. En azından ben şu zombilerin olduğu yere gideyim. Bam. Hemen şu ormana geldim. Ormanda şu zombileri yeneceğim. Merhaba zombi. Gel buraya zombi. Dışınk. Aa, ölmedi. Al. Zombi sonuçta ölmüyor. <laughs> Canı biraz zor ölüyor da. Zombi. Oy zombi. Zombiler de ölmem. Ee, ölmeyeceğim. Zombi gel şuraya. Al sana zombi. Oy, bana vuramadı. Al sana. Hadi. Al sana bir zombi. Gel buraya. O iki tane. Tamam. Şu andaki iyiyim. Hemen şuradan şuraya bir atlayış. Gel zombi. Zombi. Al. En fazla bu kadar yani. Hop çu. Şimdi ta şuradan. Hop. Hadi gel zombi. İskelet bu, zombi değil sonuçta. Evet, iskelet. Al. Hehe. İskelet tek de ölmedi ya. İskeletin tek ölmesi lazım. Neyse tamam, gitti o. Hop. Bam. Gel buraya iskelet. Al. Al. Hop. Bam. Allah. Al sana zombi. Allah, zombi ordusu geldi. Zombi ordusu geliyor. Kaç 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 kaç. Hemen şöyle bir tane tokat. Tamamdır. Ama şu zombi ölmedi. Öldü. Sen de öl. Al. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Öldüm.
Aha. Hemen bir daha canlandım. Al sana iskelet. Bir daha al iskelet. Uzay uçtu resmen. Aa, bu yendiğim. Birazcık vurmuştum aha. Tamamdır. Hemen onu kandıracağım. Hopa. Uy, çok güzel bir kan şaka yaptım lan. Bay bay iskelet. Zombi. Al. Uy, güzel. Taktik bularak vuruyorum. Vurdum. Gel buraya iskelet. Puçu. Hop. Bam. Sana da bam. Puçu. Hehe. Aa, ah, güzelmiş aslında. Hop bum. Vurdum mu? Vurdum. Hop. Puçu. Hehe. Aa, ölüyorum. Al. Sen de al iskelet. Hop. Puçu. Tamam. Şimdi şunları da yeneceğim. Hop. Bam. Hop, patladı. Güzel bir atlayış. Çok. İkisine de vurum. Vurdum. Hop. Zombiler. Ay, ölmedi. Hop. Bye bye bye. Canım azaldı arkadaşlar. Hemen şuradan tam şuraya bir atlayış. İskelet. Buradayım. Şu an beni görmüyor. Ve hadi şimdi gör. Al. Hehe. Al. Bay bay. Oo. Gel buraya. Puçu. Puçu. Allah Allah. İskelet ordusu. İskelet ordusu. İskelet ordusu geliyor. İskeletler geliyor. Hayır. Hayır. Tamamdır. Biraz para kastım. Ama e, hala para lazım. Hemen tam şunun... Allah. Çok gittim. Ama canım doluyormuş ya. Tamam arkadaşlar, ben de düşüyorum. Düş, düşüyordum arkadaşlar. Ben de arkadaşlar burada canımın dolmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar canımın dolmasını bekledim ve do-, doluyordu. Neyse. Canım artık yani doldu. Az zıplayamadım. Hop. Hadi bir daha gelin. Hadi şimdi yenin. Gel. Al şınk. Hadi bir daha gel. Şınk. Bay bay.
Şimdi hala bir güzel bir para kasıyorum. Güzel bir pasa para. Pasa demişim, para. Hop çuu. Al. Oy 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 oy. Allah Allah Allah. Ölüyorum bu sefer öleceğim. Hoppa. Zombi. Zombiye bir tokat. Allah. Al. Hayır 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 no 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 no. Yeniden ortaya çık diyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Bu nooblar bir şey zarar vermiyor. Ben şu dükkana bir daha gideyim. Dükkan da herhalde yok. Neyse hemen gideyim ben. Buradan bile atlarım artık dükkana. Hop çuu, çok gittim. Şimdi tamam anladım. Hop. Tam buradan tam şuraya bir noob. Bam. Hehe. Vurdum. Noob'lara arkadaşlar tek atabiliyorum. Noob'lar güçsüz. Al sana noob. Bay bay. Oy. Aha. Ya burada kaldım. Noob Bey arkadaşlar bu Noob Bey uzaya gitmek istiyor. Şimdi ben arkadaşlar şunu uzaya göndereceğim. Şu. Şimdi bunu ben uzaya bir göndereyim. Tamam şurada o zaman şunu götüreyim. Gel sen uzaya gideceksin. Al. Yok alma. Hop. Bam. Hiç. Hadi. Bu uzaya gönderemedim şunu. Hop. Çu. Çao. Çu. Bam. Bunu da. Hop. Gel buraya. Nope. Nope bir gel. Hop. Neyse ben şuradan hemen yükseltmelere yükseltmelere hemen geleyim. Zıplaya. Aa, ağacın üstüne çıktım arkadaşlar. Hemen yükseltmelerin olduğu yere. Oo. Yükselt, yükseltmeler, yükseltmeler. Oy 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 oy. Tamam, para kalmadı. Hop bam. Şimdi arkadaşlar daha da uzaklara atlayabiliyorumdur sanırım. Atlamam lazım çünkü şu an. Hop. Aa. Tamam ya atladım. Buradan Tam ağacın üstüne. Oy, ağacın üstüne atladım. Bam. Şimdi buradan da şu ağacın üstüne. Eyvah. Dünyadan aşağı düştüm. Şimdi arkadaşlar şunu da böyle bir vurayım. Bye. Bye bye. Nereye gitti o? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Nerede bay bay? Ha. Neyse bay bay.